Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. SenÇalKapım dizisi rol almalarının ardından aşk yaşamaya başlayan KeremBürsin ve HandeErçel Türkiye sınırlarını aştı. HandeErçel ve Kerem Bürsin'in aldığı SenÇalKapım, Latin Amerika'nın Oscar'ı kabul edilen Prodi ödüllerinden yabancı dil en iyi tele, e, televizyon ödülüne sahip oldular. Erçel Bürsin sosyal medya hesabında paylaşımda bulundu. İkili İngilizce konuşarak teşekkür ettiler. Yapım tarafından çekilen ve iki sezon elli ikinci bölüm olarak yayınlanan Sen Çal Kapım'ın yurt dışında destan yazıyor. Dizi öylesine beğenildi ki yurt dışında ödüllere layık görülüyor. HandeErçel ve KeremBürsin de adını dünya çapında duyurmasını sağlayan SenÇalKapım e, Latin Amerika e, yabancı dildeki en iyi dizi seçildi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.